Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bilindiği üzere e, emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenleme merakla meclise gelmesi konusunda beklenti içerisindeydik. Arkadaşlar, gözünüz aydın, müjdeler diliyorum sizlere. An itibariyle, evet an itibariyle şu anda emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin e, düzenleme meclise sunuldu arkadaşlar. Arkadaşlar, hepimizin merakla beklediği e, E Y T düzenlemesi acaba meclise ne zaman sunulacak şeklinde, sunulacak mı, sunulmayacak mı bir karamsarlık vardı. Kimisi teklif gelmeyecek diye pişmiş aşa su katmaktaydı. E, ayrıca E Y T düzenlemesi neden çıkmıyor diye muhalefet eden e, bazı uzmanlar, siyasiler, e, bazı kişiler düzenleme açıklandıktan sonra adeta bu düzenlemeye karşı çıkarak çıkmasın diye e, çaba sarf eden bir sürü e, kişiler vardı. E, arkadaşlar, milleti umutsuzluğa sevk eden e, bu kişilere rağmen, bu kişilere inat, bu düzenleme şimdi Meclis Genel Kurulu'nda meclise sunuldu. Evet, bunların hepsi geride kaldı arkadaşlar. Şimdi biz e, önümüze bakalım. E, şimdi sevinç zamanı diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki milyon iki yüz elli bin kişinin faydalanması e, tahmin edilen emeklilikte yaşa takılanlara ilişkin düzenleme meclise sunuldu. Arkadaşlar, meclise sunulan kanun teklifinin ayrıntılarını e, ben size başka bir videoda ayrıntılı bir şekilde maddeler üzerinde sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız. Tekrar gözümüz aydın, gözünüz aydın arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Karamsarlığa kapılmayınız arkadaşlar.